Yaz kızım. Şüpheliler aleyhinde kuvvetli delillerin ortada olmaması, şüphelilerin kaçması, saklanması ya da delilleri yok etmesine yönelik aleyhte kanaat oluşmaması nedeniyle Şevkat Yerimdar, Bahar Kalamaroğlu ve Cevdet Uçar'ın serbest bırakılıp tutuksuz yargılanmalarına karar verildi.
Helal olsun sana be. Vallahi bak karar dediğim böyle verilir.
Mahkemedesin, kendine gel. Taşkınlık yapma.
Kusura bakmayın hakim bey. Bahar Hanım ufakken havale geçirdiğinden kaynaklı böyle bir şuursuzluklar yapabiliyor.
Kim şuursuz ya? Ha? Niko'yu tanımıyor musun sen?
Ha genetik diyorsun ya. Çocuklar ayıp oluyor ama.
Kesin, kesin yoksa sizi mahkemeye saygısızlıktan dolayı cezalandıracağım.
Vallahi fena fikir değil hakim bey. Belki Bahar Hanım'a biraz yarar yani bu.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Hakim beyden izin aldın mı? Yiyeceksin şimdi o çekici kafana.
Sus kızım.
Çıkın, çıkın üçünüz de dışarı.
Aa, ama bir saniye bakın bir, bir dakika. Ben benim bir şey söylemem lazım.
Baba bu bizi yakacak.
Bir dakika. Bırak şey.
Tamam tamam. Sağ olun hakim. Yürü kızım.
Kusura bakmayın, çok özür dileriz. Yani asabımız bozuk da olaylardan dolayı tam da didişecek yeri buldunuz yani. Neredeyse içeri atacaklardı bizi.
Önce o başlattı.
Ben mi başlattım? Mahkeme salonunda öyle şey gibi nara atan babamdı çünkü değil mi benim?
Tamam tamam eve geldik şimdi keselim. Dikkat et.
Bebelere bak la. Anında sökmüşler süsleri müsleri ha. İyi olmuş gerçi. Zaten kepazelik.
Ah geldiler. Bahar. Ah kuzum.
Çok korktum, iyi misin?
İyi ya, bitti gitti işte.
Ay canım oğlum benim. Aygınalı kuzum. Şükür kavuşturana.
Ne oldu anlatsanıza.
Sabaha kadar dua ettim yavrum.
Bak ben de uyuduğunuz sanmıştım gözleriniz öyle kapalı görünce.
İlle göstere göstere mi dua etmek lazım? Ben böyle gözlerimi kapatıp içimden dualar ettim.
Neyse ya, ne oldu bir anlatsanıza.
Anlatacak bir şey yok ya. Geceyi nezarette geçirdik. Sonra da tutuksuz yargılanmamıza karar verdiler.
Yani gene mahkemeye çıkacağız ama. Uğursuzluk devam ediyor yani.
Anam niye öyle gözünüzü belerte belerte bana bakarak öyle dediniz ki?
Ah, yalan mı? Biliyor musunuz ne olmuş? Gülperi Hanım Bozkır Bey'le boşanmaya karar vermiş. Evi terk etmiş kadın o kadara kadar yani.
Yok artık.
Ya öyle olmuş gerçekten. Bozkır abi geldi dün akşam. Gülperi ablayı evi terk etmiş bayağı.
Acaba kimin yüzünden?
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. O kendini çok iyi bilir. E, neyse canım hadi durmayalım ayakta oturalım. Hadi oğlum hadi. E, hadi kuzum hadi oturalım.
Gel, gel otur hadi gel.
Ay.
Allah Allah kadın gidiyor ya.
İyi misin?
Nefesim tıkandı.
Şevkat Bey'i hastaneye yetiştir.
Tamam, tamam, tamam. Hemen, hemen, hemen. Tamam, dur, sakin ol.
Yavaş, dikkat edin.
Dur. Şey yapın da. Ha.
Ne yapalım?
Ah, ay mideme vurdu. Ay dilim damağıma yapıştı.
Tamam, tamam anam, tamam dur. Az kaldı hastaneye, sabret, dur.
Nefesim tıkanıyor Şevkat. İlacım var benim. Ay, ay kriz ilacım var benim.
Ha neymiş? Adı neymiş, adı neymiş? Ver de alayım eczaneden, ver.
Dur şurada yazılı olması lazım. Ay. Ay.
Ne yok, bu mu?
Şundan al.
Tamam, hemen şurada eczaneden ben alayım bunu.
Ay. Ay.
Kardeş, şu ilacı verir misin bana? Acil arabada hasta vardı.
Sıranı beklesene kardeşim. Burada herkesin hastası var bak. Senin gibiler trafikte de böylesiniz, kuyrukta da böylesiniz. Ya bir asansör bile beklemezsiniz. Koşarak gidersiniz merdivenlere. Anladın mı beni? Anlamadım tabii ki.
Kardeş tamam, kusura bakma, haklısın ama arabada hasta var diyorum. Çok kötü durumda. Lütfen rica ediyorum. Hadi bir dur ya.
Yuh artık ya. Eliyle tacizde bulunuyor bir de. Şuraya bak. Saygısızlık etmezmiş gibi fiziki tacize devam yani.
La kardeş sen laftan anlamıyor musun? Kadın arabada son nefesini veriyor diyorum. La niye laftan anlamıyorsun sen? Kaç para kardeş?
on yedi lira. Oho, biz bu zamana kadar çok gördük bu mazeretleri. Maksadın başkasının önüne geçmek, üstünlük sağlamak. Ben varım, sen yoksun be.
Kes lan, benim süt annem ölmüş. Seni mi dinleyeceğim lan?
Ay, vay.
Dur, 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 dur.
Yetiştir.
Ah, dur, dur. Ha şurada su var.
Ha gitti.
Hemen yetiştirdim seni hastaneye.
Kardeşim bu ne hızı ya? Ehliyet ruhsat alayım lütfen.
Ee, şey, e, acil hastam var da onu yetiştirmem gerekiyor.
Hastan varsa ambulans çağır.
Anam, anam.
Tamam, tamam, tamam.
Ay.
Şöyle bak.
Eyvallah. Ya işte bir anda nefesi kesildi. Böyle kesik kesik nefes almaya başladı falan. Böyle e, kriz anında aldığı bir ilaç varmış. Ben hemen eczaneden onu aldım. Ya anca öyle yetiştirdim buraya.
Görebilir miyim ilacı?
E bu yanlış ilaç.
Nasıl yanlış ilaç?
Hem de yeşil reçeteli. Siz nasıl aldınız bunu eczaneden?
Ne, ne bileyim ben kağıdı verdim adama verdi işte bu.
Hemen midesinin yıkanması gerekiyor. Siz gidin doğru ilacı alın gelin ama acele edin.
Tamam.
Evet, hastanın hemen midesi yıkanacak çabuk.
Ya kusura bakma. Hastanede kadın ilaç bekliyor. Çok kötü durumda. Bir ona ilaç almam gerekiyor da.
Aşırı hızdan ceza yazmak zorundayım.
E ya tamam yaz. Al yaz, ben sana yazma demiyorum. Yaz da ben makbuzu dönüşte alayım olur mu?
Tamam bekle.
Ya bari plakaya yaz arkadan olmuyor mu öyle?
Olmuyor öyle maalesef.
Hadi hadi gözünü seveyim. Hadi gözünü seveyim. Eyvallah.
Devam edebilirsin.
Bunlar böyle. Her yerden doldu bunlar. Adım atsam bunlardan geçilmez. Al işte.
Kardeş yanlış ilaç vermişsin la. Bu deli ilacıymış ya. Herhalde şu vatandaşa ait. Karıştırmışsın.
Çok özür dilerim, yanlışlık olmuş.
Ya asıl deli sensin be. Ben psikiyatrım. Senin acil tedaviye ihtiyacın var. Ne özür diliyorsun? Haklısın sen de. Senin kafanı karıştırdı bu adam bir kere. Görmüyor musun burada?
Kardeş senin de biberi var.
Gör...
Var da. Eyvallah.
Gördünüz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bir de özür diliyorsun. Gördüm.
Gene mi sen be? Amma akıllanmaz adamsın.
Vallahi hayat gailesinden aşırı hıza maruz kalıyorum. Yani yoksa ceza müptelası değilim, yanlış anlama. Bak ilacı yanlış almıştım da onu değiştirdim. Acil onu yetiştirmem gerekiyor. Ne yapacaksın yani bizim işte böyle ecele kadar koştur koştur.
Ehliyetini ver çabuk.
Baka baka ezberlemiş olman lazım ama. Hadi hızlıca yaz da cezamı gideyim gözünü seveyim hadi.
Bu sefer ceza yazmayacağım sana.
Niye? İki cezaya üçüncüsü kampanyalı mı?
Ceza yok artık. Ehliyetine el koyuyorum. Çabuk al kenara arabayı.
Ya ne yapıyorsun? Ben sana acelem var diyorum, sen ehliyetine el koyacağım diyorsun. Etme gözünü seveyim devre.
Şuraya çek arabanı.
Ya peki o zaman ilacı bırakıp geleyim ondan sonra çekeyim. Söz bak.
Kardeşim son kez söylüyorum. Çek arabanı şuraya.
Çekiver o zaman sen de bir zahmet.
Hop! Kardeşim nereye ya?
Bir şey var mı?
Of. Yok yok yok. Sadece e, gözüm karardı biraz da.
Ha, yok ben e, süt annemi sorduydum da kusura bakmayın ya, benim kapılarla biraz problem var da.
Süt anneniz e, şu anda kontrol altında. E, nefes darlığı yaşamış. Zaten kronik astımı da var. Yani çok e, bir sıkıntı yok. Ama zaman zaman e, böyle tehlikeler yaşayabilir. İlaçlarını düzenli kullansın.
Tamam. Ha ben bu arada şunu vereyim size, ilacını aldım.
Yalnız bir de e, şu yuttuğu yanlış ilaç. Nörolojik etkisi çok güçlüdür. Siz gözlem altında tutun. Davranışlarında bir tuhaflık varsa, belirgin bir fark varsa psikiyatriye götürün. Tamam mı? Yani ne olur ne olmaz.
Tamam sağ olun.
Hadi, hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Anam, süt anam nasıl oldun?
Şevkat, yavrum.
Heh.
Ölürsem gözüm açık gitsin istemem.
O nasıl laf öyle ya? Yok, hayır hiçbir şeyin yok. Bak doktor ne dedi? İyi olacağım. Merak etme. Lütfen öyle şeyler söyleme.
Şevkat, pirupak olmadan, beraat etmeden evlenme sakın oğlum. Bak o kızın da hayatını yakma.
Ya oho, anam ölmeden bir beşik kertmesi kalktırdı. Sen şimdi hasta yatağında evlenme diyorsun. Ya etme gözünü seveyim deme öyle. Başka bir şey söyle hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam anam, yorma kendini. Tamam, nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen sağ salim bir iyileş de hayırlısıyla bakarız tamam. Tamam, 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 tamam.
Ne oldu Şevkat?
Hoş geldin sevgilim. Nasıl? İyi mi?
İyi çok şükür. Bu gece hastanede kalacak. Ah, bu da yetmezmiş gibi bir de bin tane şey geldi başıma. Polis çevirdi, ehliyeti kaptırdım. Mecbur çektik arabayı kenara.
Ben dedim size. Var bu kadında bir uğursuzluk.
Babacığım lütfen.
Var var.
Ya baba, ayıp oluyor ama bak kadın hastanede ölümden döndü ya. Ha bir de süt annem yani sonuçta. Lütfen böyle konuşmak yakışıyor mu sana? Aşk olsun.
Evet lütfen kapatalım bu konuyu. Yani kanaatleri bir tarafa bırakalım. Kadının sağlığıyla ilgilenelim şu anda.
Ya ben de bari aşağı inip bir üstümü değiştireyim de sonra şu Niko'yu alıp gideyim arabayı alayım oradan. Bir de boş boşuna otopark parası ödeme şimdi. Hadi görüşürüz.
Tamam haber ver bana.
Tamam tamam.
Var var bunda bir uğursuzluk var.
İyi günler memur bey.
İyi günler.
Kolay gelsin devre. Lan ağlama, ağlama, şey yapıyorsun. Zaten stresliyim ya.
Sakin ol, tamam. Ee, efendim, e, biz arabayı almaya geldik. Bu arkadaşın ehliyetini almışsınız.
Çekici gelir şimdi. Otoparktan teslim alırsınız arabanızı.
Ya kardeş etme gözünü seveyim. Bak ben zaten bin bir tane dertle uğraşıyorum ya. Cezanı kestin tamam, bırak arabamızı alak gidelim haydi.
Alamazsın kardeşim. Sen önce bir doktora gözükmen lazım. Zaten normal değilsin.
Tamam orası muhakkak. Yalnız bakın bir yanlış anlaşılma olmasın. Arabayı ben kullanacağım. Rica ediyorum. Bu seferlik affedin böyle olsun. Hadi.
Yok kardeşim, arabam araba yok. Gidin arabanızı otoparktan alın.
Gel kardeşim gel. Bak canım kardeşim. Benim bu arkadaşım bugün çok kötü bir şey yaşadı. Bugün düğünü vardı ve beş yıllık nişanlısı onu terk etti. Ve ben onun dostu olarak sabahtan beri onun moralini yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü iki gözü iki çeşme ağlıyor.
<clears throat> Niko tamam çok, çok şey yap.
Bak rica ediyorum senden. Güzel enerjinle yap bir iyiliği ikisi senin içine koy ve at. Emin ol biri bilecektir. Heh, gün sonunda da harika şeyler yaşarsın. Ben bu sakalı boşuna beyazlatmadım.
İyi tamam hadi. Alın arabanızı gidin.
Eyvallah memur bey. Tamam Şevkat hadi.
He.
Sen de en kısa zamanda akıl hastanesine git. Ehliyetini geri alabilmen için akıllı raporu alman gerek.
Ha akıl hastanesi. İyi problem değil. Ben zaten akıl hastanesine aşinayım. Ayağım alışık. Oradakileri de tanır beni zaten. Akıllı raporu akıllı alırım. Akıllı raporu alayım. Doğru diyor ama lazım olur abi.
Uzatma Şevkat.
Oğlum ruhsatı getir oradan.
Ne anlattın lan adama?
Secret mi kırk birdim işte.
Doğru söyle bak, beni kötülemedin değil mi? Deli meli falan psikopat falan demedin değil mi?
Saçmaladın Şevkat. Yüzüme bak. Hadi. <laughs> Tamamdır. Heh.
Oğlum o değil de o nasıl bir düğündü la? Yemin ediyorum var ya, ömrü hayatımda böyle bir düğün görmedim ben. Şş, Şevo bana bak, sana bir de biz sünnet düğünü organizasyon edelim baba. Ya. Fena makara olur bak.
Aynen aynen hacı. Şu ecişli bücüşlü düğünün adı neydi o şeyin aynı <laughs> bayramın? Halloween, Halloween. Halloween gibi yapalım böyle cadı bayramı. <laughs>
Hala on olmaz. Ben diyorum ki hayvanat bahçesinde bir kır düğünü şekli yapalım. Ayılar gelir böyle çıkkıdı çıkkıdı çıkkıdı. Ayılar da oynar. Bu da attan gelir. Yakışır benim at ağzıma.
Ay! Oğlum bak şu çay kaşığıyla var ya dördünüzü birden şuraya gömerim. otuz beş saniye içinde dünyanın en seri katili olurum. Benim asabımı bozmayın lan. Ta düğün faciasını unutmadım. Hele şu kırk altı raporunu bir alayım. Ondan sonra hepinize tek tek bunun hesabını soracağım.
Oho.
Ne yaptı?
Ne yapmış?
Ne yaptı? Kırdı. Beyler, vaziyet çok fena, bence üstüne gitmeyelim.
Ya Şevkat, bizim kaderimiz neden böyle?
Kader diyemezsin, sen kendin ettin Esin. Ben sana o kadar dedim. Kendi aramızda kimseye söylemeden bir nikah kıyak diye. Sen tutturdun yok. Düğün, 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 az sana düğün.
Ya Şevkat, düğünü babam istedi biliyorsun. Adamın bir tanecik kızı var. Mürüvvetini görmek istiyor yani, haksız mı?
Ya pardon da mürüvvet düğünle mi oluyor? Ya evlenmemiz mürüvvet olmuyor mu? Toruna torbaya karışması mürüvvet olmuyor mu ya?
Şevkat.
Ne var ya?
Ya sanki her şeyi önceden biliyormuşuz da bile bile yine de düğün yapmışız gibi konuşma.
Vallahi açıkçası benim adıma bile bile lades. Çünkü ben ömrü hayatımda şu mahallede bir tane düğünün de karakolda bitmediğini görmedim. Ah bizimki de zirve oldu işte.
Ya tamam, olan oldu artık, bir şey geriye alamayız, bir şey yapamayız değil mi?
Şöyle yapak, biz bu olaylardan hiçbir ders çıkartmayak. Yeniden bir düğün organize edek ama bu sefer düğüne çağıracaklarımıza mülakat uygulayak. Yani kafadan kontak olanları düğüne çağırmayak mesela. Nasıl fikir?
Şevkat, onlar senin insanların, senin arkadaşların. Ya beni iki günde delirttiler, tımarhanelik ettiler. Ben iyileştim, kendime geldim, onların hepsini affettim. Ya bir kere bile başına kalkmadım değil mi?
Ya.
Ya nikah memuru karnı burnunda hamileymiş. Nikah kıyamadan kadın doğurdu. Mahkumlar tünel kazdı, düğün salonunun ortasından çıktı. Bunlar bizim elimizde değil ki, ne yapalım? Yapılacak bir şey yok. Kimin suçu var?
Ha doğru söylüyorsun. Tabii de yani işte hepsi birden aynı anda üst üste gelince de biraz ağır geliyor Esin.
Bak Şevkat, bu düğünü ben değil, babam istedi diye yaptık. Ayrıca cezaevinin yanındaki düğün salonunu bulan da sensin yani, kimse sana bir şey söylemiyor. Babam hiçbir şeye karışmadı. Sadece süt annene itiraz etti, onu da zaten kale almadı. Zorla nikah şahidimiz oldu. Üstüne üstlük bir de nikah masasında babama vurdu. Yani ortada bir rezalet varsa o da bu. Düğün konusunda artık benim üstüme gelme.
Doğru söylüyorsun. Eyvallah. Ne yapayım ya şimdi bu düğün rezaleti, üstüne süt annemi hastaneye kaldırmamız. Bir de işte bu en son ehliyeti kaptırınca benim de devreler yandı artık. Ne yapayım? Kaldıramıyorum yani bu kadar şeyi. Yoruldum ya. Esin anlatabiliyor muyum? Ben doydum ya. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben biraz aşağı gideyim de dinleneyim ya da uyuyayım yani çünkü gerçekten çok yoruldum. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Hadi.
Ne Ne oldu? Kırdığın kalbimi bu çiçeklerle mi tamir edeceksin?
Ha yok. Bunlarla süt annemin midesini tamir edeceğim. Midesini bozmuş da hastanede, üzerine afiyet. Altın otu bu, iyi geliyormuş mideye. Yoksa sen çiçeklerin en güzeline layıksın yavrum. Ve maalesef bu mahallede de öyle bir çiçekçi yok ya.
Ya Şevkat biz artık bitirelim mi şu düğün kavgasını bir an önce?
Aynen öyle ya. Yeter artık, önümüzdeki maçlara bakalım ya.
Ya da şey mi yapsak ya biz gizlice mi evlensek?
Harika fikir ya bu. Gerçekten mükemmel bir fikir ya. Ha şöyle yapak. Ben sana bunu daha önce kırk defa söylememişim gibi davranak. Sen şimdi hani mesela şu anda aklına gelmiş gibi yapak bunu ve aynen öyle yapak. Hiç problem değil benim için. Aynen öyle yapalım. Evet, gizlice evlenek. Ee, de Süt annem diyor ki, e, e, yani daha doğrusu ben diyorum ki yani bence düğündeki hadiseler hani bir ruhsal olarak çözüme kavuşsa, bütün her şey bir son bulsa, hani temiz bir sayfa açsak da acaba ondan sonra mı girişsek böyle bir şey? Yani bu benim kişisel görüşüm ya.
Anladım senin kişisel fikrin olduğunu. Haklısın. Yani babamın da içi hiç rahat değil. O yüzden bütün bu olaylar bir çözülsün, bir rahata erelim. Biz ondan sonra tekrar düşünelim bu nikah işini.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Sen hiç kafanı takma. Hepsini çözeceğiz biz.
İnşallah.
Ben bir kapıya bakayım. Ya geldik, geldik ya. He?
Şevkat Yerimdar.
Evet.
İyi günler.
İyi günler.
Şevkat Bey, hakkınızda açılmış soruşturmayla ilgili bu evrakları teslim almanız gerek.
Ne soruşturması? Hayır yani bu ara beni soruşturan soruşturana da.
Bu evraklarla Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gidip psikoterapiye giriyorsunuz. Daha sonra akıl sağlığı raporunu alıp yeniden ehliyet almak için başvuru yapabiliyorsunuz.
Ha. E hadi inşallah, inşallah. Bakalım. Nereye? Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Ya şu düğündeki firar olayı yüzünden geldiler sandım.
Vallahi ben de ondan sandım da Allah'tan değilmiş ha.
Tamam Şevkat sen haklısın. Biz bir bekleyelim yani şu olaylar bir çözülsün. Her şey bir açıklığa kavuşsun. Süt annen hastaneden çıksın. Ondan sonra tekrar konuşalım evlilik işini.
Seni seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum.
Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler Merdan Bey. Sen hayırdır oğlum? Beni mi koparmaya çalışıyorsun lan cahil? Oğlum beşten bu böyle üst üste gelip buraya, buraya gelir bu, buraya gelir.
Mesela. Yok ya ben kafaya koydum. Ben yurt dışına gideceğim okumaya.
Pa- pardon? Ha buranın yedin, bir Avrupa kaldı. Ata ağzı seni.
Abisinin bir tane adam varmış İngiltere'de John Goodman diye. Sebzelerle konuşuyormuş. Bariz böyle pancarla konuşuyormuş herif yani hacı. Ben burada kendimi ifade edemiyorum ya. Bu, bu mahalle beni böyle daraltıyor yani. Bir, bir şey oluyorum böyle. Tamam, tamam mı? Yani Avrupa'ya gideceğim. Beyin göçü yani.
Beyin göçü.
Duydun? Beyin göçü dedi. Oğlum senin o beynini Avrupa'ya geçtim ben. Bizim abi aşağıdaki sakatatçı Yusuf var ya, o bile almaz.
Ya mevzu okumaksa verirsin parasını. Burada bir özel üniversiteye girersin, olur biter. Bitti gitti.
Beyler, beyler bakın. Sokrates milattan önce üç yüz... E, üç yüz doksan. üç yüz doksanda şöyle demiş. Eğitimi pahalı buluyorsan bir de cehaletin bedelini hesapla.
Kardeşim bak şimdi senin o Sokrates ya saymayı bilmiyor. Tamam mı? Ya da milattan önce üç yüz doksan yılında dayak icat edelim. Ne anlatıyorsunuz oğlum siz, manyak mısınız? Sapık mısınız lan? Özel üniversite dediğin kaç para biliyor musunuz siz?
Şş, lan iki. Kalk hadi boş oturma da ben şu akıl hastanesine götür bir rapor alayım geleyim.
Bravo kardeşim, bravo. Adam sen büyüksün. Yemin ediyorum bak bu hareketin arkasındayım. Git üç beş ay kafanı dinle, bir tatil yap. Bak gerçekten yarayacak, işe yarayacak ya.
Selo bak seni sedef gibi şu tavlaya gömerim. Akıllı ol, doğru konuş ha.
Şevkat, sakin ol.
Niye kardeş? Niye sakin olayım ya?
Çünkü terapiye gidiyoruz.
E tamam o zaman işte sakin olmamam lazım. Böyle olacağım ki terapiye gidince onlar beni yedecek. Bu adamlar ne iş yapıyor?
Ama tamam da böyle bir tablo görürlerse o raporu alamayız Şevkat. Araba nerede?
Tamam kardeş.
Araba nerede?
Abi kim kullandı arabayı en son? Bana mı soruyor şimdi? Evin önünde işte.
Emin, em, Eminönü mü?
He Eminönü, he Eminönü. Yok Güneşli, yok Bağcılar. Eminönü, Eminönü. Ya yürü gidelim şuradan, benim asabımı bozma ya.
Vallahi tesbihi ver, tesbihi ver. Şevkat.
Niko yanına oturma, çok yaklaşma Niko.
Şevkat! Niko söyledi akıl hastanesine gidiyormuşsun.
Ne ara la? Ne ara la? La oğlum sen ne kadar gevşek ağızlı bir insansın. Ne ara ta şuradan şuraya gelene kadar ne yaptın ya? Çaktırmadan telefondan mesaj mı attın? Ne yaptın la? Oldu olacak dokuz yaşındayken Üftade teyzenin terliğine işediğimi de söyle de bütün mahalle duysun terliğe işediğimi.
Bak sen ne yap ne et. Bir tane deli raporu al tamam mı? Mutlaka al yalnız.
Heh, abisi bitti bu başladı. Ne diyorsun kızım sen?
Bak bu Şefik denen kokarca seni mahkemede yakabilir. Yani sağ solu belli olmaz. Eğer firarı Şevkat'le yaptık derse ayvayı yersin. Bak sen bir rapor al, cezadan yırt.
Hadi hadi yağmur hızlandı zaten. Derdi veren Mevlam dermanı da verir. Anlatabiliyor muyum? Bahar'ın tavsiyesini bence bir düşün. Yani haklı çıkabilir. Şefik seni okka altına atabilir. O yüzden fırsatın varken şu raporu al. Yani dava düştükten sonra ne bileyim akıllı taklidi yaparsın, akıllı rapor alırsın.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ha bu kadar kolay mı yani bu işler?
Ben hiçbir şeyin kolayına rağbet etmem. Ben azme inanırım Şevkat.
Azimle çözdün ya.
Aynen öyle.
Acaba diyorum bu doktora gitmişken senin beynine de bir format mı attırsak ha? İyice tozuttun çünkü oğlum, deli raporu aldıracaksın bana lan.
Şevkat, büyük resme bak.
Niko. Hı. O büyük resmi dürüp rulo yaptırtma şimdi bana. Oğlum sonradan başıma bela olmayacak mı benim o deli raporu lan?
Yani tabii ki biraz olacak. Mesela Esin'le evlenemeyeceksin.
Aa, o kadar ya.
Hı.
Aa, iyi bir şey yokmuş ya.
<laughs> Şaka yaptım be oğlum. Tabii ki öyle değil. Bak kayyum muvaffakat verdiği zaman evlenebilirsin. Yani şu an akli dengen yerinde olmadığı için sana bir kayyum atanacak.
Nereme tam olarak?
Kafana oğlum kafana nereye olacak? Bak kayyum olarak beni seçersen evlenebilmen için izni veririm, bu iş çözülür.
Vallahi mükemmel planmış Niko. Yüreğine sağlık. Daha gerek yok ya deli raporuna falan. Zaten cümle alem benim Beşiktaş'ta olduğumu biliyor. Ya bir de şimdi kırk altı raporuna falan hiç girmeye gerek yok. Şanımıza gölge düşürmeyek ya. Böyle iyi. Ama mükemmel planmış ya. Takdir ettim seni bir kez daha. Kolay gelsin. Ya ben bu sağlam raporu almak için e, terapiye geldiydim.
Evet, hoş geldin. Ben hep ilk olarak neyi sorarım biliyor musun? Uğurlu bir sayın var mı?
bin dokuz yüz üç.
Bundan sonra kırk altı olacak desem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.